Kuyu sırasında kuyu yaklaşık 1260 metre seviyelerindeyken kuvvetli bir gaz gelimi sonucunda bu patlama gerçekleşmiş olduğu bilinmektedir. Bu böyle bir risk her zaman için jeotermal kuyularda vardır ki daha önceki süreçte de Duacılı bölgesinde de böyle bir gaz çıkışları ile ilişkili bir patlamanın olduğu söyleniyor. Orada da ama bunun bu boyuta gelmeden önlendiği hakkında geçmiş yıllara ait tecrübelerimiz ve bilgilerimiz var. Böyle bir gaz gelimi olasılığını öngörerek yapılan işlemin daha dikkatli bir şekilde yapılması gerekirdi. Yani bunun için de şöyle söyleyeyim. Blowout preventer denilen kuyu başında, yani bu böyle bir gaz geliminde öngöremediğim bir risklerde çalışan bir gaz kesimi patlamayı engelleyici vananın aktif ve düzgün bir şekilde çalışıyor olması lazım. Bu şekilde çalışan bir sistem olsaydı bu önlenebilirdi. Pek obruk da oluşturmaz. Çünkü 1260 kilometreden bahsediyoruz. Yani çok çok derindeki bir boşluktan bahsediyoruz. Yani onun yukarısı gelesiye kadar 1260 metre var. Bizim obruklar yaklaşık hani yeraltı su seviyesi yaklaşık 10 metre 20 metrelik seviyelerdeki boşlukların çökmesi sonucunda oluşan boşluklar. O yüzden kesinlikle bir obruk söz konusu olamaz. Bu aynı şekilde depremin habercisi veya hani deprem oluyor da depremden kaynaklı olarak burada bir gaz yoğunlaşması var, ondan dolayı da burada bir deprem sismik hareketlilik artıyor şeklinde de değerlendirmemek lazım. Çünkü zaten bu rezervuarın içerisinde yoğun gazlı bir akışkan var zaten, bu biliniyor ve bunu hani bunun en bilinen örneği de karşı tarafta Kızıldere bölgesinde de bundan gaz üretim tesisleri var zaten. O yüzden bu gaz hani olağanın içerisinde herhangi bir deprem üretmesi veya depremi tetikleyici veya buradan gaz çıktı diye depremi rahatlatıcı, deprem olmayacak şeklindeki bir rahatlık doğru bir yaklaşım değildir.
Benimkini de E62 mi 62 diye alıyor.